Bir eylem haberi ise İspanya'nın en zengin bölgesi Katalonya'dan geldi. Hedefte yine Madrid yönetimi vardı, talepse bağımsızlıktı. 79 kişinin hayatına mal olan tren kazası haberiyle sarsıldık. Faciaya yol açan makinistin ihmalkarlığıydı. Cebeli Tarık krizinde ise Londra-Madrid arasında süregiden çekişmeyi masaya yatırdık. Diğer yandan sene boyu futbol severlerin gözü kulağı yine İspanya'daydı. Bu defa La Liga takipçilerini yalnızca saha içi çekişmeleri değil, mahkeme salonlarına taşınan iddialar ekran başına kilitledi. Ve işte İspanya'nın bir yıllık yoğun gündeminin kısa bir özeti.
2013 yılı İspanya için zor ve bir o kadar da hareketli bir yıl oldu. Hayatın her anında kendini hissettiren ekonomik kriz 2013 yılında da İspanya'da gündemin ilk sırasında yer aldı. İspanya'nın zengin bölgesi Katalonya'dan gelen bağımsız talepleri ise iç politikada gergin günlerin yaşanmasına neden oldu. İç karartıcı ekonomi haberlerinin tam da ortasında Santiago de Compostela'dan gelen üzücü bir haber tüm İspanya'yı yasa boğdu. İspanya tarihinin en büyük tren kazası meydana gelmiş ve 79 kişi yaşamını yitirmişti. 2013 yılında İspanya dış politikası da hareketli günler yaşadı. Cebeli Tarık'ta yaşanan sıcak gelişmeler dost ve müttefik iki ülke İngiltere ve İspanya'yı karşı karşıya getirdi. İspanya'da her ne olursa olsun gündemden düşmeyen futbol gerek saha dışı gerek saha dışında yaşanan olaylarla çok konuşuldu. 2013 yılında İspanya'da öne çıkan olayları tüm ayrıntılarıyla sizler için derledik.
İspanya ekonomisi 2008 yılında emlak balonunun patlamasıyla uzun soluklu bir krize girmiş, aradan geçen sürede binlerce firma iflas etmiş, bankalar batmış, milyonlarca kişi işsiz kalmıştı.
2011 yılında yaşanan yalancı baharın ardından İspanyol ekonomisi 2013 yılına çift tipli resesyonun ikinci dalgasıyla boğuşarak girdi. 2013'ün ilk aylarında İspanya yeniden derinleşen krizin en zor günlerini yaşıyordu.
5 yıl önce iki haneli rakamlara çıkan işsizlik 2013 yılının ilk çeyreğinde %27 gibi rekor bir orana ulaşmıştı. 47 milyon nüfuslu ülkede işsiz sayısı 6 milyonu aştı. 4 kişiden birinin işsiz olduğu İspanya'da asıl tehlike çanları gençler için çalıyordu. 2013 yılı genç nüfusta işsizliğin tavan yaptığı yıl oldu. Rakamlar ürkütücü tabloyu ortaya koydu. 18 ila 25 yaş arasında öğrenci olmayan gençlerin %56'sı, yani yarısından fazlası işsizdi. Bir yandan işsizlik İspanyolların hayatını olumsuz etkilerken diğer yandan hükümet sürekli kemer sıkma kararları alıyordu. Kamu çalışanlarının ücretlerinde kesintiler yapılırken faturalar kabarıyor, eğitim ve sağlık gibi sosyal harcamalara ayrılan bütçe ise azalıyordu. Binlerce mortgage mağduru bankaya olan borcunu ödeyemediği için evini boşaltmak zorunda kaldı.
2012 yılında batan bankaların kurtarılması operasyonu ise tüm bunların üzerine tuz biber ekti. İspanya, batan bankaları kurtarmak için Avrupa Birliği'nden tam 41 milyar avro borç aldı. Kemerler biraz daha sıkıldı ve memnuniyetsizlik sokağa yansıdı. İspanyollar krizden sorumlu tuttukları Rajoy hükümetini protesto etmek için günlerce meydanlarda sabahladı.
2013 yılında İspanya'da gündemden hiç düşmeyen diğer bir konu ise Katalonya'dan yükselen bağımsızlık sesleriydi. Katalanlar kendi geleceklerine karar vermek için bölgede bir referandum yapılması konusunda girişimlerini hızlandırırken Madrid yönetimi bu referanduma izin vermeyeceğini açıkladı.
İspanya'nın en zengin bölgesi olan Katalonya için anayasada birçok ayrıcalık tanımlanmış. İki resmi dil, iki bayrağı, kendi medeni kanunu ve kendi polis gücü bulunan Katalonya, ülke içinde toplanan vergilerde de büyük paya sahip. Yıl boyu alevlenerek devam eden bağımsızlık tartışmaları da işte bu büyük payla ilişkili. 2013 yılı Ocak ayında Katalan Yerel Parlamentosu Egemenlik Deklarasyonu adı verilen bir bildiri yayınladı. Bu bildiride Katalan halkının kendi kaderini tayin etmesi için en kısa sürede bir referandum yapılması hedefleniyordu. İspanyol kamuoyunda büyük tartışma yaratan bu bildiri, merkezi hükümet tarafından Anayasa Mahkemesi'ne taşındı ve mahkeme bildiriyi anayasaya aykırı bularak iptal etti. Ancak Katalanlar taleplerinde ısrarcıydı. Katalanların ulusal günü olan 11 Eylül'e gelindiğinde ise sadece İspanya değil tüm dünya Katalonya'nın bağımsızlık isteğine bu görüntülerle ikna oldu. Katalanlar bu sene oluşturdukları 400 kilometrelik insan zinciriyle bağımsızlık isteklerini dile getirdi. Valencia'dan Fransa sınırına kadar tam 1,5 milyon Katalan el ele tutuşarak hep birazdan aynı ideale haykırdı: bağımsızlık. Bağımsızlık tartışmaları arasında gündeme gelen diğer bir önemli konu da Avrupa Birliği üyeliği oldu. Katalanlar İskoçya'da yapılacak referandumu örnek göstererek bağımsız oldukları koşulda AB üyeliklerinin devamını talep ediyor. Brüksel'den gelen tepkiler ise bu talebi destekler nitelikte değil. Katalan Yerel Parlamentosu 9 Kasım 2014'te bağımsızlık referandumunu gerçekleştirme kararı aldı.
Per tant, en aquests mesos que ve, en aquests mesos que venen, perdó, aquesta resposta de l'Estat faciliti, com passa en altres llocs de forma europea, faciliti que el poble de Catalunya pugui expressar la seva opinió a les urnes i pugui decidir lliurement
Umuyoruz ki diğer Avrupa Birliği ülkelerinde olduğu gibi İspanya'da Katalonya halkının yapılacak oylamada kendisini ifade etmesine ve kendi geleceğine karar vermesine izin verecektir.
Ancak Madrid'den gelen açıklama yerel parlamentonun aldığı karardan hoşnutsuzluğu dile getirir nitelikteydi.
Quiero decirles con toda claridad que esa consulta no se va a celebrar.
Çok kesin konuşacağım. Bu referandum yapılmayacak. Söz konusu referandum anayasaya aykırıdır ve kesinlikle yapılmayacak.
Es inconstitucional y no se va a celebrar.
Gergin açıklamalarla dolu geçen 2013'ün ardından Katalonya'nın geleceği hala belirsizliğini koruyor. 2014 yılı ise pek çok yeni gelişmeye sahne olacak gibi görünüyor.
2013'ün 24 Temmuz akşamı tüm İspanya Santiago del Compostela'dan gelen tren kazası haberiyle sarsıldı. 79 kişinin yaşamını yitirdiği bu kaza İspanya'da bugüne kadar en fazla can kaybının yaşandığı tren kazası olarak tarihe geçti.
24 Temmuz 2013 günü güneşli bir öğleden sonra Ferrol'e giden Avia treni 218 yolcusuyla Madrid Chamartin istasyonundan hareket etti. Yolcuların çoğu Santiago del Compostela'da ertesi gün başlayacak olan dini Apostol Festivali'ne katılacak hacı adaylarıydı. İstasyona 4 kilometre kala demiryolunda ani bir fren sesi duyuldu. Aşırı hız nedeniyle virajı alamayan tren raydan çıkmış, 13 vagon birbirinin üstüne devrilmişti. 4 mürettebatla birlikte 222 yolcusu olan trenin enkazından 72 cansız beden çıkarıldı. 7 yolcuysa kaldırdıkları hastanede yaşamını yitirdi. 140 yolcuysa yaralandı. Kazanın ardından Kral Juan Carlos ve Başbakan Rajoy kaza yerine gitti. Ülkede 3 gün yas ilan edildi ve Apostol Festivali de iptal edildi. Soruşturma başlatıldı. Kanıtlar tek bir suçlu olduğunu işaret ediyordu. Makinist. Tren 80 km hız sınırı olan viraja saatte 180 km hızla girmişti. Kazanın ardından makinist ihmalle 79 kişinin ölümüne neden olduğu suçlamasıyla hakim karşısına çıkarıldı. Demiryolu şirketi hakkında başlatılan soruşturma ise halen devam ediyor.
7 kilometre karelik Cebeli Tarık'ın egemenliği için 300 yıldır dinmeyen siyasi gerilim balıkçıların kavgasıyla 2013 yılında tekrar alevlendi. İspanya ile İngiltere arasında yeniden başlayan Cebeli Tarık krizi 2013'e damgasını vuran olaylardan biri oldu.
18. yüzyıla kadar İspanya toprağı olan Cebeli Tarık'ın yönetimi 1713 Uhred Anlaşması'yla İngiltere'ye bırakılmıştı. Aradan geçen 300 yıl boyunca uğruna defalarca kez savaşılan bölge bu yılda Londra-Madrid hattında gerilime yol açtı. Temmuz ayında Cebeli Tarık yönetiminin doğal hayatı koruma gerekçesiyle denize beton bloklar yerleştirmesiyle başlayan kriz, başta bir bardak suda kopan fırtına olarak görünmüştü.
İspanya, balıkçıların avlanmasını engellediği için blokların kaldırılmasını talep etti. Cebeli Tarık'ın İspanya'dan gelen uyarıları dikkate almaması üzerine Madrid yönetimi de Cebeli Tarık'taki sınır kontrollerini sıkılaştırma kararı aldı. Gerekçe bu defa vergi kaçakçılığının önlenmesiydi. Sonuç, araç yoğunluğunun en fazla olduğu yaz aylarında İspanya Cebeli Tarık sınırında oluşan uzun araç kuyrukları oldu. İspanya'nın bu hamlesi karşısında İngiltere tatbikat yapmak üzere 9 savaş gemisini Cebeli Tarık'a gönderdi. İspanya, Cebeli Tarık'tan kalkan uçaklara hava sahasını kapatacağını duyurarak karşılık verdi. İngiltere'nin savaş gemilerinin Cebeli Tarık'ı terk etmesiyle İspanya'da hava sahasını kapatma kararından vazgeçti. Eylül ayında İspanya'nın sınır denetimlerinin Avrupa Birliği'nde serbest dolaşım hükümlerine aykırı olduğu gerekçesiyle İngiltere Avrupa Komisyonu'na başvurdu. İspanya'da balıkçılık konusundaki endişelerini Avrupa Komisyonu'na taşıdı. Tartışma Brüksel'e taşınmış oldu. Ancak buradan da herhangi bir yaptırım kararı çıkmadı. Avrupa Komisyonu Cebeli Tarık Anlaşmazlığı'nı 2014 yılı Mart ayında yeniden masaya yatırmak üzere rafa kaldırdı.
2013 yılında İspanya'da en çok konuşulan konulardan biri de tabii ki futboldu. Yıldız oyuncuları, zengin kulüpleri ve flash transferleriyle olduğu kadar saha dışı olaylarıyla da futbol yine İspanya gündeminin ilk sıralarında yer aldı.
2012-2013 sezonunda Barcelona 22. La Liga şampiyonluğunu kazanırken Arda Turan'la Atletico Madrid büyük çekişme sahne olan final maçında Real Madrid devirerek İspanya Kral Kupası'nın sahibi oldu. Futbolda verilen uluslararası prestijli ödüllerde bu senede İspanya başrol oynadı. Avrupa Spor Gazeteleri Birliği tarafından her yıl Avrupa Liglerinde en çok gol atan oyuncuya verilen Altın Ayakkabı ödülünü 2012-2013 sezonunda La Liga'da attığı 46 golle Lionel Messi aldı. Daha önce 2009-2010 ve 2011-2012 sezonlarında altın ayakkabı alma başarısı gösteren Messi, kariyerindeki 3. altın ayakkabıyı alarak tarihte 3 kez altın ayakkabı kazanan ilk isim oldu. Dünyanın en iyi oyuncusuna verilen Altın Top ödülünü de 2 kez almayı başarmış tek oyuncu olan Messi, yaşadığı sakatlıklar sebebiyle 2014'te bu ödülü ezeli rakibi Cristiano Ronaldo'ya kaptıracağı futbol kulislerinde konuşuluyor.
Ancak bu yıl futbol sadece sahadaki çekişmelerle değil, saha dışındaki olaylarla da İspanya'nın gündemindeydi. İlk sarsıntı Temmuz ayında Barcelona'nın yıldız oyuncusu Messi'nin vergi kaçırdığı yönde iddiaların dile getirilmesiyle yaşandı. Yetenekli oyuncu ve babası 2007-2009 yılları arasında gelir vergisi beyanlarında usulsüzlük yapmakla suçlanıyordu. Her ikisi de çıktıkları mahkemede haklarındaki suçlamayı reddetti. Soruşturma devam ediyor. Aralık ayında ise Avrupa Komisyonu'ndan gelen bir haber tüm La Liga'da sarsıntı yarattı. Avrupa Komisyonu yasa dışı yardım alarak rekabet kurallarını ihlal ettikleri gerekçesiyle 7 İspanyol kulübü hakkında soruşturma başlattı. Bu çerçevede Barcelona, Real Madrid, Atletik Bilbao ve Osasuna kulüpleri şirket statüsüne geçmeyerek dernek statülerini sürdükleri gerekçesiyle inceleme altına alınacak. Valencia, Elche ve Hercules kulüpleri ise usulsüz devlet yardımı almaları nedeniyle yargıda hesap verecek. Hem saha içinden hem de saha dışından gelen haberlerle 2014 yılında da futbol kuşkusuz İspanya'da en önemli gündem maddelerinden biri olmaya devam edecek.
2013 İspanyollar için olumsuz haberlerin iyi haberlerden daha fazla olduğu bir yıl oldu. İspanya özellikle ekonominin ve Katalonya'nın geleceğine dair pek çok sorunun cevabını 2014 yılında da aramaya devam edecek. İspanya'dan iyi bir yıl geçirmeniz dileğiyle. Mete Çomoğlu, TRT Türk, İspanya.
Evet, İspanya'nın 2013'ünü de Mete Çomoğlu düzenledi. Özel haberini getirdik ekranlarınıza. 2014'te de İspanya'daki gelişmeleri Mete Çomoğlu'ndan almaya devam edeceğiz efendim. Yarın saat 14'te Küresel Bakış'ta sizlerle birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın. Bir kez daha iyi seneler.